Evet, pazar sohbetinde çok değerli konuklarım var. Ankara'dan geldiler, bizi kırmadılar sağ olsunlar. Ee, inanılmaz bir sohbete hazır mısınız diyeceğim ve hemen e, medikal estetik uzmanımız Doktor Cem Akman'la estetik ve plastik rekonstrüktif cerrahisi uzmanı Buğçe Ballıoğlu Güney. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz Onur Bey.
Hoş bulduk.
Vallahi hoş geldiniz. Bu soğuklarda, bu karda kışta iyi ki geldiniz. Biz çünkü güzel sohbet için sıcacık bir ortam hazırladık size.
Nazik davetiniz için biz teşekkür ediyoruz Sayın Hocam.
Rica ederim, rica ederim. Ama sadece siz Ankara'dan buraya İstanbul'a gelmiyorsunuz. Tüm dünyadan insanlar Ankara'ya, İstanbul'a veya İzmir'e geliyorlar. Yani artık bir sağlık turizmi var. Bence konuya buradan girelim mi?
Girelim Sayın Hocam.
Neden tercih ediyorlar?
Tabii e, özellikle ülkemizin e, jeopolitik yeri, coğrafi lokasyonu, e, hekimlerimizin çok tecrübeli olması. Tabii ki olayın bir de finansman yanı var. Ülkemizde sağlık uygulamalarının yurt dışına göre çok daha ekonomik olarak yapılıyor ve çok daha emin ellerde yapılıyor olması e, ülkemizi bu anlamda bir cazibe merkezi haline getiriyor.
Doğru söylüyorsunuz. Aslında cazibe merkezi e, olmasının tabii ki birinci koşulu insanlar cebine bakıyor. İkincisi gittiği yerde de rahat ortama bakıyor, değil mi? Hani üçüncüsü belki e, tıbbi başarılar ama biz tıbbi başarı olarak çok çok üste çıktık.
Evet. Evet.
Yani çok güzel insanların artık tercih edilme sebebi hani ben e, Rabbim e, rüyamda gördüm ben e, Cleveland'a gidiyorum demiyor artık. Türkiye'ye geliyorlar.
Evet.
Benim için en önemli şeylerden biri.
Evet.
Yani sen çok iyisin. Efendim ekibin çok iyi, post-op bakımı iyi, bir de gidiyor geziyor Antalya'yı, Kapadokya'yı falan. Ondan sonra bakıyorsunuz çok mutlu bir hasta toplumu oluyor gittiği yere de.
Evet.
Peki bununla alakalı neler yapıyorsunuz?
Özellikle tabii ki bu konuda e, Sağlık Bakanlığı'nın teşvikleri ve desteği çok çok önemli. Hı hı. Hastalarımızın karşılanması, e, misafir edilmesi, operasyonların planlanması, tabii ki işin içerisinde bir turistik olarak e, gezi formatını planlaması ve sonrasında e, dönüş yolculuğuna kadar tüm misafirperverliğimizi sergilemeye çalışıyoruz. Burada e, yaptığımız uygulamalar içerisinde özellikle ülkemizi tercih eden hastalarda e, uygulamalara göre hastaların konaklama süresi mevcut. Hı hı. Tabii ki operasyonlar sonrasında hastaların hastanede ve sonrasında ülkemizde kalış süreleri değişiklik göstermekte. Bu konular konusunda sanıyorum Buğçe Hocam bilgi verecektir. Hatta ve hatta uygulamaların yüzdesi konusunda da en çok tercih edilen uygulamalar konusunda da Buğçe Hocam'ın bilgi vereceğini düşünüyorum.
Vallahi biraz da sizden bilgi alalım. Yani e, plastik ve rekonstrüktif cerrahi dediğinde insanlar artık estetiğe çok önem veriyorlar. Ama doğru yerde, doğru adreste, doğru dokunuşlara ihtiyaçları var. E, bunu da e, neler e, en çok talep görüyor, onları sizden alalım.
Şimdi sizin de söylediğiniz gibi estetik cerrahinin temeli aslında plastik ve rekonstrüktif cerrahi. Ama günümüzde evet estetik uygulamalar bunun önüne bir tık geçmiş durumda. Ve artık estetik tabu olmaktan çıktı. Yani vücudunda hoşnut olmadığı bölgeleri bulunan kadın ya da erkekler rahatlıkla bizlere başvurabiliyorlar değişiklik yapmak için. Şimdi burada tabii ki daha fazla tercih edilen cerrahiler var diğerlerine oranla. Bunların başında uzun yıllardır hep burun estetiği geliyor. En çok burun estetiği yapıyoruz biz. Sağlık turizmi ile gelen hastalarda da hmm. e, Türkiye içerisinde, yani kendi ülkemizdeki e, popülasyonda da en çok ihtiyaç duyulan cerrahi e, burun estetiği cerrahisi. Bunun e, pek çok sebebi var aslında. En önemli sebep işte yüzüyle uyumlu bir buruna sahip olmak istemesi bireylerin.
Tabii.
Ama bunun yanı sıra e, nefes problemi ya da e, çocukken geçirilmiş bir travma sonrası e, yanlış kaynamış bir kemiğin olması gibi deformiteleri de eş zamanlı düzeltebiliyor oluşumuz tercih sebebi. Burun cerrahilerini takiben e, en çok yaptığımız uygulamalardan bir tanesi de memeye dair uygulamalar. Büyütme olabilir, küçültme olabilir, işte emzirme sonrası büyütme artı dikleştirme e, uygulamaları olabilir.
Hmm.
E, bunlar içerisinde de en çok yaptığımız meme büyütme cerrahisi. Artık son yıllarda yeni nesil protezler çok güvenli, e, oldukça sağlıklı bir şekilde bu süreci tamamlayabiliyoruz.
Hemen araya girip bir şey soracağım. Neden bizi tercih ediyorların cevabı var mı? Yani biz biraz önce e, Cem seninle şey dedik ya, maliyet dedik, işte ulaşım kolaylığı dedik ama evet.
Şöyle,
Bir cerrah gözüyle nedir?
şöyle aslında estetik ameliyatlarda şöyle bir e, altyapı da var. Bazı e, kişiler kaldıkları ülkede geçirdikleri ameliyatın bilinmesini istemiyorlar. Böyle bir e, geri planda böyle bir şey de var aslında.
Aha, evet.
E, dil problemimiz yok. E, sağlık personelimiz donanımlı, hekimlerimiz donanımlı.
Çok.
Yani süreci sorunsuz tamamladıkları için bence tercih sebebiyiz bir nevi de.
Evet, ben tercih sebebi için bir şey, bir alt dipnot düşmek istiyorum. Ee, insanların çok önemli bir noktası vardır ama biz cerrahların tek bir noktası vardır. O da kriz yönetimi. Kriz yönetimini iyi yaparsanız, yani komplikasyon cerrahisini iyi yapıyorsanız aslında sizin elinize kimse su dökemez. Yani herkes bel fıtığı ameliyatı yapar, herkes atıyorum burun e, rinoplasti yapar, herkes meme yapar. Ama bir problemle karşılaştığında işte rekonstrüksiyon orada devreye giriyor.
Kesin.
Peki sevgili cerrahım, çok da genç olduğun için çok hoşuma gidiyor. Böyle genç cerrahlarla yayın yapmak değil, onların başarılarını burada anlatmak muhteşem geliyor bana. E, peki bu olayda mesela hasta size nasıl başvuruyor, nasıl e, tanı koyuyorsunuz ve ne kadar Türkiye'de kalıp gitmesini planlıyorsunuz?
Burada e, ameliyatlara göre değişkenlik gösteren sürelerimiz var.
Hı hı.
Yani bir karın germe ameliyatı olmuş bir hastanın e, konaklama süresiyle burun ameliyatı olmuş ya da göz kapağı olmuş bir hastanın konaklama süresi birbirinden farklı. Bunun için e, oluşturduğumuz paket programlarımız var bizim kliniğimizde.
Bu şekilde ilerliyoruz ve takip ediyoruz.
Şöyle yani ben şimdi WhatsApp'tan biz e, bir numara veriyoruz ve oradan bize inanılmaz güzel sorular geliyor. Hafta içerisinde bu tanıtımlarımız yayınlanırken sizin bugün buraya çıkacağınızın hepsinin bilincinde herkes de şu anda televizyon karşısında.
Hı hı.
Ama önceden bize inanılmaz mesajlar geldi ki çoğunu ilettik size. Ee, şimdi fotoğrafla WhatsApp'ta size atıyorum bir burun gönderiyor. Yeterli mi onun ne yapılması için, tanı koymak için veya ne kadar kalması gerektiği için?
Yani şöyle, e, yeterli değil tabii ki. Hani birebir hastayı görmekle e, bir fotoğraftan değerlendirmek aynı şey olmuyor.
Hı hı.
Ama e, bir ön görüşme gibi düşünebiliriz bunu aslında.
Hmm.
Koşulları, şartları, olabilecekleri önceden tartıp e, kesin ameliyat olacağız diye gelmemelerini istiyoruz aslında. Yani evet, hani verilmiş bir söz gibi, taahhüt gibi olsun istemiyoruz.
Aa, bir de o var tabii.
Ama genelde yüzde doksan yeterli oluyor aslında.
Burada lütfen.
Ben de bu konuya bir açıklık getirebilir miyim müsaade, müsaade ederseniz? Sayın Hocam, siz iyi bir cerrahsınız.
<laughs> Estağfurullah.
Tabii ki e, bu söyleyeceklerimi çok daha iyi algılayacaksınız. E, hastaların e, rahatsızlıkları, genetik yatkınlıkları, kullandıkları ilaçlar e, ameliyat öncesindeki planlamalarda bir takım değişikliklere sebep olabilir. E, burada tabii ön görüşme, Sayın Hocam'ın söylediği gibi ön görüşmenin yapılması, hastayı önceden görmek önemli. Ama tabii bir takım tetkikler de istenebilir. Örnek veriyorum, bir burun operasyonu için Sayın Hocam'ın e, bir tomografi istemi, içerideki bir problem varsa öncesinde teşhis koyması ki atlanmış başka ciddi sağlık sorunlarının da belki teşhis edilmesi açısından çok önem arz ediyor.
Değil mi? Doğru. Ama iyi bir ekipsiniz. Acil tıp uzmanımız var, <laughs> medikal estetik uzmanı olarak.
Evet.
Artı tabii ki cerrah gözü başka. Ee, eminim ekipte anestezi falan hepsi her şey var.
Elbette.
Ee, o yüzden gözden kaçmaması burada zaten yüzde yüz ama öncesinden tespit. Değil mi?
Öncesinde tespit çok önemli. Bir de hastayı bir bütün olarak değerlendirmek çok önemli. Yani e, yapacağımız uygulamalar öncesinde hastanın bir şekere yatkınlığı var mı yok mu? Kan değerlerinde bir problem var mı? E, kalple alakalı bir problem, problem olup olmadığının önceden çek edilmesi tabii ki hastaya güven vermemiz açısından, hastayı doğru analiz etmemiz açısından çok çok önemli.
Bu cerrahiler için geçerli. Ama cerrahi dışı dokunuşlar için peki e, en çok nelere geliyorlar ve neler yapmaları gerekir?
Özellikle ülkemiz saç ekimi konusunda çok tercih ediliyor.
Evet.
Ee, biliyorsunuz e, havalimanlarımızda, e, <laughs> şehrimizin böyle e, merkezlerinde her daim saç ekimi yaptıran hastalarımızı görmek mümkün. E, burada tabii e, hasta tecrübemizin çok yoğun olması, yurt dışındaki yenilikleri takip ediyor olmamız, yaptığımız uygulamaları aynı zamanda son teknolojik cihazlarla destekliyor olmamız Hastaya sunduğumuz sağlık hizmetinin kalitesini de arttırıyor.
Ben, başka neler tercih ediliyor? Ee, özellikle şimdi rinoplasti dedik, tamam. Ee, bu uçağım dedi böyle rinoplasti, meme, e, karın germe falan. Bunlar bazen insanların gözünde büyüyor. Ya diyor bana böyle cerrahi değil de dokunuşlar diyor. Ee, hani işte dolgular diyor mesela, atıyorum. Bilmiyorum, çok e, konunun alakasında değilim ama nelerle tercihle geliyorlar?
E, ufak dokunuşlarla yüzümüzde anlamlı değişiklikler yapmak için medikal estetik uygulamalar çokça tercih ediliyor. İşte botoks, dolgu uygulamaları. Ama son dönemde özellikle e, Buğçe Hocam'ın e, çok vakıf olduğu, çok e, üst seviyede e, bilgi ve tecrübelerini doktor arkadaşlarımıza da aktardığı bir konu var ki yağ enjeksiyonu, kişilerin kendi yağını alıp yüzüne ve vücudun farklı yerlerine transfer edilmesi. Tabii bu işin üstadı olduğu için
Bir nevi kök hücre mi?
Kök hücre olarak biliniyor. Evet ama aslında yanlış bir tabir.
Hı hı.
E, stromal vasküler fraksiyon dediğimiz yenilenme kapasitesi yüksek hücrelerin en çok bulunduğu e, dokulardan bir tanesi yağ doku. Ve gerçekten inanılmaz bir kaynak aslında bizim için.
Evet.
E, Cem Hocam'ın dediği gibi hem yüze hacim kazandırmada hem cilt kalitesini artırmada biz yağ enjeksiyonlarını sıkça kullanıyoruz. Bir de eklemek istediğim başka bir şey var. Son teknolojinin gelişmesiyle sadece aslında e, ameliyat ve dolgu, botoks bağımlı değiliz. E, radyo frekanstan, işte lazer enerjisinden e, ciddi faydalanımlarımız oluyor hastalarımız için. Bu protokollerimiz de var.
Evet, ben e, özellikle mesela yurt dışından bir hasta olsam, e, ne bileyim burun yaptırmak istesem, sonrasında nasıl olacağımı çok merak ederim. Yani böyle bir simülasyon var mı, bana gönderebiliyor musunuz? Ben fotoğrafımı, videomu çekeyim, yollayayım. Onun üzerinden bana nasıl yeni burnum nasıl olacak deme şansım var mı?
Yani bunu çok tercih etmiyorum ben aslında. Çünkü bir dokunmamız lazım. Yani siz de hekimsiniz. E, hastaya dokunmadan, e, o cildin kalitesini anlamadan, e, içerideki deformiteyi değerlendirmeden böyle bir şey yapmanın ben açıkçası çok doğru olduğunu düşünmüyorum.
İlla. Tabii.
E, ama yapılabilir mi? Evet, aşağı yukarı fikir vermesi için böyle şeyler yaptığımız oluyor. Ama hani bunu bir taahhüt gibi e, düşünmelerini istemiyoruz hastalarımız.
Çok da onaylamıyorsunuz. Yaş skalamız var mı güzellik için? <laughs>
Şöyle on sekiz yaş sınırdır bizde ama.
İyi, on sekizi geçtim ben, tamam. <laughs>
Ama fonksiyonel problemi olan hastalarımızda mesela nefes almasında problem var, ciddi problem var. Bu esnetilebilir biraz. on altı on yedi gibi hmm. aile onayıyla burun estetiğini yapabiliyoruz.
Estetik için de e, aynı mı öyle? Yani ameliyat için değil de estetik dokunuşlar için.
medikal estetik uygulamalar içerisinde elbette ki on sekiz yaşının geçmiş olmasını öneriyoruz. Kemik gelişiminin tamamlanmış olmasını gerekiyoruz. Örnek veriyorum, bir burun dolgusu yapılacaksa veyahut da herhangi bir uygulama isteniyorsa e, bunun çok daha sağlıklı olduğu e, tabii ki e, bilinen bir gerçek. E, bu tabii konuştuğumuz konular içerisinde ben çok ufak bir ayrıntıyı e, üzerine basarak söylemek istiyorum. Özellikle e, Sağlık Bakanlığı'nın yetkilendirdiği sağlık kuruluşlarında bu uygulamaların yapılması çok çok önemli. Elbette ki e, doktor, hekim, tecrübeli hekim arkadaşlarımızın bu uygulamaları tercih etmesi de çok önemli.
Çünkü doktorsun. Doktor eğitimi aldın. Bu işi doktor dışında kimseye emanet etmemeliyiz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında çok güzel bir kanayan yaraya bir parmak bastık diye düşünüyorum. Ama ellerinize sağlık. Başarılarınızdan dolayı sizleri sonsuz tebrik ediyorum. Çok güzel sonuçlarla hep duyuyorum Cem seni de bu e, genç cerrahımız. E, başarılarınızın devam etmesi istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.